Sesli Köşe kanalındaki Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün 4 Ağustos 2025 Pazartesi. Her zamanki gibi sizler için köşe yazılarını derledik. Hadi hemen başlayalım.
Evet, gündem yoğun yine.
Öyle valla. İlk sırada meclisteki şu yeni komisyon var. Hani adı tam konmadı ama iktidar terörsüz Türkiye diyor.
Evet, o başlıkla sundular. Nuray Babacan bu konuda yazmış, diyor ki, üye seçimi çok bilinçli yapılmış.
Nasıl yani?
Şöyle, her bölgeden temsilci olmasına dikkat edilmiş, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük şehirlerden isimler istemiş.
Anladım. Amaç ne peki?
Muhtemelen alınacak kararları sadece Doğu, Güneydoğu değil, diğer bölgelere de anlatmak. Olası seçmen tepkilerini yönetmek yani.
Stratejik bir hamle o zaman.
Kesinlikle. Mesela Hüseyin Yayman'ın geçmiş tecrübesi, Kürşat Zorlu'nun milliyetçi tabanı dengeleme ihtimali.
Bir de Abdülhamit Gül var, hukukçu kimliğiyle.
Evet, Babacan hepsine dikkat çekiyor ama bir yandan da bölge halkının nabzını tutmuş. Diyor ki iyimserlik var ama temkinli.
Geçmişteki hayal kırıklıkları yüzünden mi?
Aynen, yani coşku yok pek ama terör korkusu bitsin, ekonomi düzelsin umudu var tabii.
Ancak süreç hassas değil mi? Çok hassas. Babacan'ın altını çizdiği önemli bir şey var. Terör sorunu bitse bile asıl mesele Kürt sorunu olacak diyor. Eğer somut demokratik adımlar gelmezse taban uzaklaşabilir uyarısını yapıyor. Gelelim CHP'nin durumuna. Komisyona katılmaları çok konuşuldu.
Evet, bayağı tartışıldı. Fikret Bila, CHP'li Murat Emir'in sözlerini aktarmış. Emir çok net konuşmuş. CHP, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in temel niteliklerinin güvencesidir demiş. Yani kırmızı çizgiler var.
Kesinlikle. Anayasaya dokundurtmayız, Kürtçe eğitim dili olmaz, vatandaşlık tanımı değişmez diyorlar. Hedefleri demokratikleşme ve hukukun üstünlüğü.
İlginç ama Örsen Öymen tam tersini düşünüyor sanki. Özel'in tavrını çelişkili bulmuş.
Ne gibi bir çelişki?
Bir yandan Atatürk ilkeleri diyor ama Şeyh Said konusunda net değil eleştirisi var. Bir de komisyona gönderdiği isimler mesela Sezgin Tanrıkulu.
Öymen'e göre Özel biraz dışarının yani ABD emperyalizminin yapay gündemine kapılmış. Komisyonun yapısı da sorunlu diyor. Oy çokluğu, gizlilik, eşitsiz temsil. CHP'nin istediği şeffaflıktan uzak yani. Deniz Zeyrek ise işin içinde başka hesaplar olabileceğini söylüyor.
Ne gibi? Siyasi mi?
Evet, Erdoğan'ın yeniden adaylığıyla ilgili diyor ki mecliste seçim yenileme için 360 oy lazım. Cumhur İttifakı'nın 328 oyu var, bağımsızlarla taş çatlasa 335.
Yetmiyor. İşte orada gözler DEM Parti'ye çevriliyor diyor Zeyrek. İddiası şu, Öcalan'ın talimatıyla 25-30 DEM vekilinin desteği hedefleniyor olabilir. Vay be, iddialı bir yorum. Rahmi Turan da sert girmiş galiba.
Hem de nasıl komisyonu tiyatro olarak niteliyor. Öcalan'ın talepleri, PKK'lılara af, bunlar nasıl konuşulacak diye soruyor.
Naim Babüroğlu da tarihi hatırlatmış sanırım, geçmişteki süreçlerle ilgili.
Evet, çok önemli bir uyarı yapıyor. Diyor ki, demokratik açılım, çözüm süreci hepsi seçimler öncesine denk geldi. 2011, 2014, 2015.
Ve o süreçlerde ne oldu?
Operasyonlara izin verilmedi, PKK güçlendi diyor. Akil insanlar da halkı ikna edemedi diye ekliyor.
Şimdi de benzer bir durum mu görüyor?
Aynen öyle. Terörsüz Türkiye deniyor ama yine seçimler yaklaşıyor. Babüroğlu'na göre PKK, YPG, SDG'nin küçük bir kısmının silah bırakması karşılığında Öcalan'ın serbest kalması, anayasa değişikliği gibi devasa talepler masada olabilir.
Bu Sevr benzetmesi de ondan o zaman.
Evet, CHP bu tuzağın farkında mı diye soruyor. Yalçın Doğan ve Arslan Bulut da Öcalan faktörüne vurgu yapıyor. Öcalan'ın komisyonla görüşmek istediği, hatta komisyonun kurulmasının dış güçlerin ve Öcalan'ın isteği olduğu yönünde iddialar var diyorlar.
Çok karmaşık bir tablo gerçekten.
Kesinlikle. Diğer sıcak konuya geçelim mi? Şu sahte diploma skandalı.
Aa evet, o da çok vahim.
Mehmet Ocaktan bunu daha büyük bir sorunun işareti olarak görüyor. Devlet kurumları işlemiyor, liyakat yok olmuş diyor. Devlet adeta sahipsiz kalmış, çeteler cirit atıyor diye yazmış.
Yani sadece bir diploma skandalı değil, bir sistem sorunu.
Aynen, hesap verilebilirlik olmayınca yangınlar, depremler, şimdi de bu sahtecilik artıyor diyor.
Füsun Sarp Nebil de işin teknik boyutuna odaklanmış. Korkunç detaylar var orada.
Ne gibi?
Kamu yöneticilerinin e-imzaları kopyalanmış. BTK, YÖK, MEB gibi sistemlere girilmiş, yüzlerce usulsüz atama, kayıt değişikliği yapılmış.
İnanılır gibi değil. Nasıl olmuş bu?
İşte e-imza veren şirketlerin kimlik tespitindeki zafiyetler, BTK'nın denetim eksikliği. Nebil diyor ki bu basit bir bilişim suçu değil, resmen dijital devletin sanal olarak ele geçirilmesi.
Çok ciddi bir iddia. Necati Doğru da ironik bir dille yaklaşmış sanırım.
Evet, kıskandıran buluş çetesi diyor. Türkiye'deki üniversiteler bilimsel buluş yerine sahte diploma öğretimiyle öne çıkıyor diye eleştirmiş. Acı ama düşündürücü. Mehmet Yılmaz da önemli bir soru soruyor. 465 kişiden neden sadece 200'ü hakkında suç duyurusu var? Geri kalan 265 kişi ne olacak?
İşte Yılmaz da bunu soruyor. Acaba sırtları kalın diye mi korunuyorlar iması var.
YÖK Başkanı'nın sahte ünvan alanları açıklamamasına, yasal boşluk demesine dikkat çekiyor.
Şahin Aypek de toplumsal etkisine değinmiş galiba, güven sarsılması falan. Evet, eğitime, akademisyenlere güven kalmıyor diyor. Gerçek akademisyenler zan altında kalıyor, sahtekarlık normalleşiyor. Gençlere de kötü örnek oluyor. Emek değil, kurnazlık kazanır mesajı veriliyor diyor. Orhan Bursalı ise konuyu çok daha temel bir yere bağlıyor. Diyor ki, bilim üretemeyen, liyakati sıfırlayan ülke köle olur.
Buna emlak vergisi soygunu diyor. Çünkü vergi kazanılan paradan değil, hayali zenginlikten alınıyor, emekliyi, dar gelirliyi vuruyor özellikle.
Mehmet Tezkan da benzer bir adaletsizliğe Çanakkale Köprüsü üzerinden değinmiş. Fakirliğimizin anıtı demiş köprüye.
Neden öyle demiş?
Çünkü köprü az kullanılıyor ama geçmeyen araçlar için bile şirkete garanti ödemesi yapılıyor hem de bizim vergilerimizle.
Yani yük yine halkın sırtında.
Aynen öyle. Gelir adaletsizliği derinleşiyor diyor. Bankadaki paranın %80'i 2,2 milyon kişide toplanmış, geri kalan milyonlar açlık sınırında. Bu durum iktidara güveni sarsıyor diye ekliyor. Evet, bugünkü yazılara bakınca iç içe geçmiş sorunlar görüyoruz. Siyasi manevralar, kurumlardaki çürüme, ekonomik adaletsizlik, hepsi de bir şekilde yönetim, liyakat ve en önemlisi güven sorununa bağlanıyor sanki. Kurumlar, süreçler bu kadar sorgulanırken o güven ortamı nasıl tekrar sağlanacak? Asıl soru bu galiba.
Hakkındaki yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Köşegeni kaçırmamak için Sesli Köşe kanalımızı takip etmeyi, bu bölümü beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen.
Yarın yine aynı saatte başka bir gündem analiziyle buluşmak üzere.
Hoşça kalın.